seksen bir ilin şehir efsanesinde Konya'da can buluyor. Şehirler efsaneleriyle yaşar. Geçmişteki seksen bir efsanemizi geleceğe taşımalıyız. Efsaneler bizi geçmişe bağlayan yollardır.
Dillerin ve dinlerin buluştuğu, taşların konuştuğu şehir Mardin.
Ülkemin her yerinde efsaneler canlanıyor. seksen bir il efsanemiz, Harput bizim kalemiz. Efsaneler yaparak, yaşayarak anlam kazanıyor. seksen bir ilin efsanesi hayat buluyor. Her efsane bir il, her il bir efsanedir. Masalların modası geçti. Şimdi efsaneleri yaşama zamanı. seksen bir ilin efsanesi Türkiye'nin hikayesi.
Her efsane bir il, her il bir efsanedir.
seksen bir il, seksen bir efsanedir. seksen bir il, seksen bir efsane Kayseri. Her şehrin efsanesi sonraki nesillere devracaktır.
Her şehir ayrı bir efsanedir.
seksen bir ilde doğmuş seksen bir efsane, gel bunu bir de bizden dinle.
seksen bir ili ve efsaneleri yaşayalım.
Efsaneler aslını yaşatır.
Şehrimin efsanesini biliyorum, kültürüme sahip çıkıyorum.
Şehrimin efsanesini biliyorum, kültürüme sahip çıkıyorum.
Biliyorum, kültürüme sahip çıkıyorum.
Sakarya efsanesini canlandırıyor. Moloköy'dür adı, efsanedir balıkları.
Şifalı Sudur efsanemin ismi. Canlandırması mutlu etti bizi.
Her şehir efsaneleriyle yeniden doğar.
seksen bir ilin şehir efsanesi bizim sloganımız. Şehirler efsaneleri, efsaneler şehirleri yaşatır.
Efsaneleri yaşatıyorum, kuşaktan kuşağa aktarıyorum.
Efsanemi yazıyorum, efsanemle yaşıyorum.
Bize her yer Van değil, biz her yerde Vanlıyız.
Her şehrin vardır efsanesi, seksen bir ilin şehir efsanesi.
Efsanemi anlatıyorum, geçmişimi yaşatıyorum. Çünkü ben Anadolu'yum.
seksen bir ilin şehir efsanesi Aydın Didim'de yükseliyor. Medusa hepimizi kucaklıyor.